Üniversiteden mezun olduktan sonra kamu alanında hizmet vermeye başladım. Bu sırada neden bir üniversite daha olmasın derken ikinci üniversite fırsatıyla tanıştım. Üstelik bu fırsatı sunan elli altı yıllık birikime sahip Atatürk Üniversitesi bünyesinde eğitim hizmeti veren Açıköğretim Fakültesiydi. Kayıt veya sınav için yanı başımdaki üniversiteye bile gitmeye gerek olmadığını, ara sınavların internet üzerinden yapıldığını, final ve bütünleme sınavlarının illerdeki sınav merkezlerinden yapılacağını öğrendim. Sınavsız istediğiniz bölümü seçme imkanı ile birlikte bana düşen sadece kayıt olmak ve elektronik kitaplar sayesinde sistemli bir şekilde çalışmaktı. Amacım kariyerimi ve başarımı ikinci bir diplomayla taçlandırmak. Aynı zamanda hem iş hayatıma hem de eğitim hayatıma devam edebildiğim için çok mutluyum. Yaşam boyu öğrenim felsefesini edinmiş herkese bu modern olanağı sunan Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesine teşekkür ederim.
Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi zengin program portföyüyle sizleri bekliyor.